Seni kurtarmadan gitmem. Orada dur. 3, 2, 1, al.
Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yeni Hello Neighbor mod bölümümüze hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Mod Kit'te nasıl kurulur diye anlattığım mod bu işte. Hani linkini açıklamalarda bırakacağım. İsmini de açıklamalara yazacağım. Şimdi böyle animasyonumuzu izleyip modumuza bir başlayalım bakalım güzel bir mod olacak mı? Ne oluyor lan? Bıyıklının oğlu bağırıyor yine. Evet. Bakalım bıyıklı nerede? O ne lan? Oğlum tuhaf tuhaf şekiller. Ne bileyim. Ah, tablo düştü. Tablonun niye düştüğünü... Vay, sinsi sinsi ilerliyoruz. Biraz çirkin olmuşuz ya. Tipimiz kaymış. Cama geldik yine. Biraz böyle sanki birinci bölümü anımsatıyor. Oğlum eve niye girdik? Benim niye derdim var? Bu bıyıklıyla niye... Aha! Vay terbiyesiz, adam yakaladı bizi. Çocuğu oraya hapsetti. Tabelalar dökülüyor. Kırmızı anahtar. Vay, kırmızı anahtar bulacağız. Ve yerden başlıyoruz arkadaşlar. Evet, tamam. Şimdi bakalım şöyle evimize. Küçük minik bir tatlı bir evimiz var. Bıyıklı nerede? Bıyıklı dostum. Kırmızı anahtar koymuşum bir yerlere, gördüm. Ne yapacaksın yani sen? Aa, Mustafa şuraya bak. Mezar değil. Mezar değil ama değişik bir yer. Neyse, bunu çok önemsemeyelim. Şurada bir şeyler var mı? Evin arkasından gireceğim ama şuradan girelim bir. Çünkü evin önünden girmeyi istemiyorum. Aslında arkaya ne var diye bakmıyor. Bıyık nereden gördü beni? Dur dur bıyık, tamam. Tam ön kapıdan gireceğim. Bekle. Bıyıklıcığım bak lütfen. Allah Allah, adama bak, arka kapıdan gireceğim deyince kızdı. Tam ön kapıdan giriyorum abi. Bak, gir lan gir, kapat. Yokum. Dolaba gir, evet harikasın. Evet, dolaba girdik. Artık beni bulamaz. Bıyıklı. Dostum beni bulamayacağına eminim. Şu çekmecelere hemen bakalım. Hop. Bir şey yok. Şurada da bir tane var. Hemen ona da bakalım. Aha, bagaj anahtarı. Bıyıklı dur. Dur şunu alayım. Oğlum alayım onu ya. Onu alacaktım ya. Bıyıklı ya. Lan bagajdan Allah iyiliğini versin. Terbiyesiz. Neden yakalıyorsun? Yakalamasana. Şurada bir yerde olmalı Mustafa. Ne, hangi odaya girmiştik? Abi hangi odaya girmiştik ya? Açık kapılı odaya mı? Ha şurası. Ha, burada bir şey yok ki.
Hepsine bakacağız ama o bulduğumuz anahtarın yerini bulsak bagajda... Allah bıyıklı burada lan. Şuraya gir. Oğlum hangi odaydı ya? Uf, kafam karıştı bak. Bıyıklı dostum neden yakaladın? Ya hepsine gireceğiz ama o oda hangisiydi yani? Ha hızar, ana hızar. Ay alınmıyor. Alınıyor zannettim. Testere var ama testereyi alamıyoruz. Şunlar bir işe yarıyor mu? Allah. Aa bir dakika şu dönmüş bak. Değil. Aa burası. Mustafa burası. Burada. Bıyıklıcığım yaktım seni. Yaktım çıranı. Hemen ilk ipucunu bulduk. Evet. Şimdi arkadaşlar doğru gidiyoruz bagaja. Evet arkadaşlar Mustafa ile yine tahmin yapıyoruz. Bagajı açtım. Bakalım şimdi bagajda ne çıkacak? Mustafa tahminini söylüyor. Söyle bakalım ne çıkacak? Levye mi? Bence de İngiliz anahtarı. Tamam. Bir dakika şöyle. Arkadaşlar şimdi videoyu durdurun. Yorumlara yazın bakalım. Mustafa mı kazandı yoksa ben mi? Mustafa levye diyor. Ben İngiliz anahtarı diyorum. Hemen şimdi durdurun. Bir like atın. Hemen de yorumlara yazın. 3'ten geri sayıp açacağım ben ama bakın. Bakın ya, üçkağıtçılık yapmak yok. Şimdi durdurun hemen yazın. Ben 3'ten geri sayarken siz yorumlara yazmış olun. 3, 2, 1. Açıyorum. Hop. Lan tüh. Vay be. Yine Mustafa kazandı. Mustafa çok şanslı bu konuda. Neyse tamam, tebrik ediyorum Mustafa'yı. Devam edelim. Mustafa bayağı şanslı. Levyeyi ne yapacağız? Bıyıklı. Oğlum levye buldum. Neredesin?
Yer yok ki.
Ben de hatırlamıyorum. Ama daha eve yeni girdik ki hiçbir şey bilmiyoruz ki.
Evet.
Şuraya bir girelim bakalım. Yani biraz bir şeyler bulsak levyeli bir yerde görürüz galiba.
Doğru ya. Evet.
Bıyıklıcığım şu testereyi alsaydık senin. Allah bıyıklı banyo yapıyor. Kaç kaç kaç.
Bak babacığım ben buldum.
Bıyıklı sen bıcı bıcını yap. Sen bıcı bıcını yapmaya devam et. Şimdi şöyle gidelim. Şurada çekmeceler var. Tüm çekmecelere bakacağız tabii ki. Çekmecelere baktıktan sonra her yerlere bakacağız. Aa şu tabelalar var ya aslında işe yarar mı şunlar? Aa şu kıpırdamıyor. Aa kıpırdıyormuş pardon. Lan be.
Kapalı göz var.
Hepsi şey ya.
Orada kapalı bir göz var.
Yok yani hiçbir şey çıkmıyor ama. Aha! Yeşil anahtar çıktı.
Bir yerde kapalı bir göz var.
Nerede?
Şurada.
Şu mu?
Şuraya git.
Nereye çıkayım?
Sonra şu duvara bak. İşte orada.
Aa kapalı göz. Bunu da attım. Kapalı gözlerde bir şey çıkacak zannettik ama bir yeşil anahtar bulduk arkadaşlar.
Niye burada kapalı göz var?
Dur bakalım bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar bir yeşil anahtar bulduk. Şöyle devam edelim. Nerede başka gireceğim? Bura dışarı çıkıyor abi evde. Ha üst kat varmış. Vay kırmızı anahtar. Kırmızı anahtar bulacağız. Şimdi şuradan yukarı bir çıkalım. Bakalım yeşil anahtarla nereye atacağız onu da bilmiyoruz. Şu tabelalar beni işkillendiriyor. Şuradan dışarı çıkabiliyoruz. Çıkalım.
Evet, dışarı çıktık. Buradan şöyle çaktırmadan bir yere giremiyor muyuz? Lan bıyık, ay ay aşağı düştüm. Allah iyiliğini versin. Bıyıklı ya. Hep senin yüzünden. Neredeydi ora? Şuradan mı çıkmıştık? Evet. Tamam, buradan devam edelim. Şimdi şuralara tek tek bakalım. Tam bir şey yok. Şu tabelalarda o ne lan? Bu yanıyor. Şurada bir şeyler var mı? Hadi ya. Bıyıklı oğlum, şuralara bir şey koymuş ol artık. Hiçbir şey bulamıyoruz ha. Hiçbir şey yok. Neyse devam edelim. Aha! Levyeyle açılacak yer. Çok iyi ya. Şunları çıkaralım hemen. Hop hop hop. Ve mekanı patlattık. Şunu fırlatalım şuradan. Hadi bakalım. Yeni bir yer. Ama güzel olmuş ha. Böyle gizli bir yer olmuş. Çok beğendim ben. Lan. Aha, anahtar. Sarı anahtar. Oğlum çok kolay oldu bu ya.
Diğer yer.
Sarı anahtar çok kolay oldu. Tamam, bir tane de sarı anahtar bulduk. Şimdi şöyle gidelim. Aa, vay be. Tamam bulduk. Bir dakika. Şurada yeşilin de sarının da açtığı yer burası ama şuralara bakıp öyle açacağım.
Yeşil anahtar.
Bir şey var mı? Yok. Şunu şuraya bırakalım. Bunu kullandık. Yeşil anahtarı açtık. Tamam, yeşil anahtarı açtık. Sarıyı da açtık arkadaşlar. Şöyle atalım bakalım ne var burada. Aa, kırmızı anahtar. Vay.
Hemen
Ne oldu? Kırmızı anahtarı ne yapacağız?
odayı açacağım.
Nasıl yani, açınca bu kadar mı yani? Başka bir şey yok mu? Bıyıklı. Dostum, kırmızı anahtarı buldum bak. Neredesin?
Bak git aşağı.
Dur, ver onu bana yine. Bıyıklı.
Git aşağı.
Bıyıklı. Oğlum bak, kırmızı anahtarı buldum. Buldum diyorum. Neredesin? Oğlum bura kapkaranlık ya. Bıyıklı gelmeden girmem tek başıma. Bıyıklıcığım. Ah gel, gel dostum. Ay gariban. Orada kalmış bu. Lan kıpırdayamıyor bu. Ne oldu dostum? Seni kurtaracağım, bekle. Seni kurtarmadan gitmem. Orada dur. 3, 2, 1. Al. Şimdi kurtulursun bak. Çık oradan. Çık. Oğlum çıksana. Çık çık. Atla atla.
Yakalanma çık.
Atla. Ha doğru, yakalanayım. Aa, akıllıca bir şey. Evet, yakalandık. Bıyıklıyı da kurtardık. Şimdi bıyıklıyla beraber mekana girelim. Bakalım ne var orada. Çok merak ediyorum. Biraz kısa mı sürdü Mustafa bu? Çok kısa sürdü ya. Bir dakikada bitirdik ha. Bıyıklı gel. Dostum gel burada. Hop. Allah. Adam tam beni yakalıyorken girdim. Bakalım ne olacak. Vay, mahzen bölümü.
Git.
Evet, F2'ye basalım. F2 çok aydınlık. Şöyle bir deneyelim bakalım ne olacak. Aşağıda ışıklı bir kapı olan bir yer var.
Bence
İlerliyoruz. Kapıyı açalım. Hiçbir şey olmadı. O ne lan, kapıdan çıktık gittik ya. Ha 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 mı? What happened to bilmem ne bir şeyler. Let's see what... Bilmiyoruz ki abi, İngilizce bilmiyoruz. What see me bir şeyler yapmayın.
Sadece annem.
Aynen, biz bilmiyoruz. Evet, bir diğer bölüme geçtik arkadaşlar. Burada da bakalım şöyle ne var ne yok etrafta. Ha, buraya gidemiyoruz, tamam. Şöyle buralara hiçbir yere gidemiyor muyuz? Ana ne güzel göl yapmışlar. Buraya, şu tarafa gideceğiz demek ki. Yani buralara gidemiyoruz. Aynen, buralara hiçbir yere gidemiyoruz. Yani izin vermiyor bize. Şöyle devam edelim. Aha! Ne oldu lan?
İlanı.
Evet aynen, çocuk ilanı var elinde. Bir şey bulduk, yine bir animasyon daha başladı. İkinci bölümdeyiz arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Oo bir dakika, binayı bayağı büyütmüş bıyıklı. Bıyıklı uçmuş. Coşmuş. Kocaman bir bina yapmış arkadaşlar bıyıklı bu sefer. Bakalım burada nasıl bir gizem karşılayacak bizi. Merak ediyorum. Evet, animasyonumuzu izleyelim bakalım. Kapıdan girdik. Kapıdan girdik, ilerliyoruz. Evet, bir duvar var. Kesin şu duvar kırılıyordur ha. Adım gibi eminim. Şurayı kesin kıracağız. Oo, işi büyütmüş. Kahverengi anahtar artı kart. Çözeriz abi. Sıkıntı değil. Sen koy bıyıklı, biz halledelim. Şöyle arkaya baktık, sağa sola baktık, koşturduk. Bıyıklı burada bizi mi gördü? Kapıya geldik, açacağız galiba. Lan! Vay terbiyesiz bıyıklıya bak, arkadan sarıldı bize, yakaladı bizi ya. Tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir başlayalım, bir bakalım evimize. Bakalım evimiz güzel miymiş? Evet, fena değil. Evi beğendim. Allah abi, bıyıklı nereden buluyor bu kadar parayı ya? Şuraya bak. Antin kontin sesler falan. İyi, güzel. Şuradan gidelim. Evet, kapıyı açtığımız mekan burası. Çok yansıma falan var. Aslında şu efektleri biraz kırsalar. Bakın şura kesin kırılıyordur ha. Ben ne dedim ya? Abi bu işi biliyorum ben. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada kesiyorum. Bu bölümü, yani şurayı bir dahaki bölümde, bir dahaki videoda gelecek burası. Bıyıklı nerede? Bıyıklı bir yerlerde spor yapıyor ama ev efsane, evi sevdim. Bir dahaki bölümde kesin şu gözle de ilgili bir şey açılacak. Bu kapılar yapıyor, bir şeyler yapıyordur. Yani tabelalar falan koymuşlar dışarılara. Efsane bir bölüm. Bu videonun bu şekilde sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda bu bölümden devam etmek üzere. Şimdilik görüşürüz diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.